Herkese merhaba. Yapı F X tarafından hazırlanmış olan Güne Başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bugün özellikle e, küresel piyasalarda gerçekleşen petrol fiyatlarında, altın fiyatlarında gerçekleşen sert e, hareketliliğin e, detaylarını konuşuyor olacağız. Tabii ki mümkün olduğunca e, sebepleriyle beraber anlatıp e, hangi e, senaryoların ön plana çıktığını anlatmaya gayret edeceğiz. Şimdi petrol ile başlayalım ve e, genel hatlarıyla piyasada neler olduğunu detaylandıralım. E, bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Rusya'nın Ukrayna'ya gerçekleştirdiği saldırılarda söylemlerimizin içerisinde şöyle bir e, ibare vardı. Özellikle yaptırımlar devam ediyorken Rusya'nın gelir elde edebilmesi için gereken en önemli e, kaynağı enerji fiyatlarıydı. Enerji fiyatları yükselmeye devam ettiği sürece Rusya gelir elde etmeye devam edebilir ve buradan elde ettiği gelirle de yaptırımlardan sıyrılabilir diye konuşmuştuk. Bu noktada tabii ki şunu belirttik. E, mümkün olduğunca Rusya yukarı yönlü fiyat hareketliliklerini gördüğünde evet gelir elde edecek. Nasıl ki Suudi Arabistan iki bin otuz hedeflerini gerçekleştirebilmesi için fiyatların yükselmesini istiyor e, ise yine aynı şekilde Rusya'nın da gelir elde edip e, mevcut zararını karşılayabilmesi için e, fe-, petrol fiyatlarının yükseliş gösteriyor olması gerekiyor. Doğal olarak yüz on dolara kadar yükselmiş olan W T I fiyatlarının, yüz on doları aşmış olan Brent fiyatlarının Rusya için pozitif bir e, görüntü oluşturduğunu söyleyebiliriz. Bütün dünyanın sonucu itibariyle bu enerji fiyatlarının yükselişine rağmen alması ve üretmeye devam etmesi gerekiyor. Aksi takdirde üretim konusunda çok ciddi problemler yaşanacağını, ekonomik büyüme konusunda buna yansımalar görüleceğini ve enflasyon bu kadar yükselirken, enerji fiyatlarından kaynaklı bir şekilde enflasyon yükselirken kesinlikle ve kesinlikle merkez bankalarının stratejilerini değiştireceğini aktarmıştık. Şimdi dün Almanya'dan gelen veriye göre enerji fiyatlarının yükselişi sebebiyle yine enflasyonda yükselişle karşı karşıyaydık. Bugün e, Euro bölgesinden ön yayın açıklanacak. yüzde beş nokta üçe yükselmesi ve hatta belki daha üzerine de tırmanması söz konusu olabilir. Petrol fiyatları yükseliş gösteriyor, doğalgaz fiyatları yükseliş gösteriyor. Bu yükseliş gerçekleşirken bir taraftan Rusya stratejik olarak sıkıştırmaya devam ediyor Avrupa'yı ve hatırlarsanız söylemleri şu yöndeydi. Azerbaycan, Katar veya diğer e, doğalgaz alabilecekleri Avrupa'nın alabileceği ülkeler maalesef bunu karşılayabilecek düzeyde değiller. Dolayısıyla Rusya'ya aslında bir noktada e, muhtaç olduklarını kanıtlamış oldular. Bu sebeple de yükseliş esnasında Rusya'nın bu durumdan memnuniyet duyması gayet normal. Ve yükseliş gerçekleşirken dün bir hamle geldi. Bu çok çok önemli ama e, bazı detayları bilmek gerekiyor. Bakın, birincisi Uluslararası Enerji Ajansı altmış milyon varillik bir rezerv kullanımı gerçekleştirecek. Amerika otuz milyon varillik bir rezerv kullanımı gerçekleştirecek. Bu rezerv kullanımı ile beraber petrol fiyatları çok sert düşüş gösterebilir. Ancak şunu da belirtelim. W T I fiyatlarının ya da Brent fiyatlarının yükseliş esnasında Rusya günlük yaklaşık on bir milyon varillik bir petrol üretimi gerçekleştiriyor. Yani bu demek oluyor ki bir ayın sonunda zaten, e, kullanılacak olan Rezervlerin yaklaşık üç katını Rusya kendisi üretiyor. Yani bu durumda e, belirli noktalarda üretimi kesse dahi petrol fiyatlarını bir kez daha çok sert yükseltebilir. Düşüşü sınırlandırabilir. Hangi senaryo gerçekleşir bunu kestirebilmek çok güç. Rusya'nın elinde olan bir konu bu ya da diğer üretici ülkelerin elinde olacak olan bir konu bu. E, doğal olarak herhangi bir kesintiye, herhangi bir e, talebe karşılık vermeyecek görüntüye dikkat etmemiz lazım. Talep yüksek seyrediyor. Arz endişeleri var. yüz on doları aşmamız durumunda yüz on dört dolara kadar W T I genişleyebilir. Uluslararası Enerji Ajansı ve Amerika rezervlerini kullandığı anda yüz beş doların altına sarkma görebiliriz. Çok sert fiyat hareketliliklerine hazır olmak gerekir diyoruz. Şimdi ons altın da e, Rusya'nın çeşitli, Ukrayna'nın çeşitli şehirlerine, e, sivillere de dahil olmak üzere saldırmasıyla beraber, binaları bombalamasıyla beraber e, çok ciddi bir şekilde yükseliş gösterdi. Ons altın talep topladı. bin dokuz yüz elli dolara kadar yükseliş gösterdikten sonra bir kar realizasyonuyla karşılaştık. Unutulmaması gereken noktalardan bir tanesi ons altın için. Evet, küresel bazda risk artıyor. Bununla beraber merkez bankalarının stratejileri değişiyor. Diğer taraftan Avrupa Birliği'ne de Ukrayna'nın dahil edilme konusu dün gündeme geldi. Zelenski'nin açıklamalarından sonra Avrupa Birliği'nden e, bazı kaynakların aktardığı bilgilere göre birlik Ukrayna'yı farklı bir e, format ile dahil edebilir bölgeye ve bu noktada aslında riskin daha fazla büyüme olasılığı da söz konusu olacak. Bölgenin diğer ülkelerinin askeri anlamda çok daha fazla sorumluluk almasına sebebiyet verecek. Bu sorumluluk çerçevesinde e, Rusya'nın ya hamlesi kısıtlanacak ya da Rusya'yı daha agresif bir hale getirecek. Bu sırada aynı zamanda Avrupa Birliği iki farklı Rus bankasına SWIFT e, uygulamasından çıkarılma yaptırımı uygulamıştı. Bunu yedi bankaya çıkardı. Yani giderek daha ciddi bir hal alıyor yaptırımlar ve uygulandığı takdirde Rusya'nın iflasına sebebiyet verebilecek bir görüntüye e, gidiliyor. Doğal olarak mevcut şartlar altında ons altının yükseliş göstermesi çok kuvvetli ihtimal. Ancak Rusya'nın bugünkü görüşmelerde anlaşma sağlayıp geri adım atması durumu ise o zaman ons altında çok sert geri çekilmelerle karşılaşmamıza sebebiyet verir. O da bin dokuz yüz doları hedefletir. Bunu da belirtmiş olalım. Yaklaşık kırk dolarlık bir düşüşle karşılaşabilirsiniz bu durumda. Şimdi bir diğer konumuza geçecek olursak Bitcoin tarafındaki fiyatlamada Tabii ki Ukrayna krizi çok çok önemli ama dün Almanya'dan gelen açıklama fiyatlandı. Bildiğiniz üzere Bitcoin gibi e, bazı varlıklara e, aslında engelleme, bir kısıtlama getirilecekti. Ancak e, bu kısıtlama süresiz bir şekilde ertelendi. Almanya'nın bu ertelemeyi getirmesiyle beraber net bir şekilde pozitiflik gördük Bitcoin tarafında. Ancak bugün gecikmiş olan bir fiyatlamayı gerçekleştiriyoruz. Aşağı yönlü fiyatlanıyoruz. Bu geri çekilmenin ne kadar devam edeceği konusunda kırk iki bin doların, kırk bin doların dikkatle takip edilmesi gerekiyor. Risk ne kadar artarsa o kadar kripto paralarda geri çekilme görebilirsiniz. Hakan Bey yayınımıza katıldı. Onun da e, sorusu bu yönde. Kriptolar için ne düşünüyorsunuz? Rusya Swift yasağı sonrası yapılan transferlerde kripto ağları kullanımı ile birlikte yukarı yönlü hareket kalıcılık sağlayabilir mi demişsiniz Hakan Bey. Şimdi şöyle açıklayalım. Kalıcılık sağlayabilmesi için hacmin de e, belirli bir noktada yüksek seyretmeye devam ediyor olması gerekecek. Şöyle düşünebilirsiniz. E, şu sert yükselişin gerçekleştiği gün şurada Rusların Binance tarafından e, yaptırım uygulanmış olan kırk dokuz Rus iş adamının e, kripto para hesapları donduruldu. Aslında temelde bu ne demekti? Yani bu hesaplar kripto paralardan çıkış yapıp döviz elde edemeyecek demekti. Bu da doğal olarak kripto paraların yükselişine sebebiyet verdi. Normal şartlarda beklenti kripto paraların satılıp dolar veya euro elde edilip bunun Rusya için bir kaynak oluşturması yönündeydi ama yaptırımlardan sonra Binance de buna dahil olunca e, bu satış engellenmiş oldu. Şimdi kalıcılık sağlayabilir mi sorunuzun karşılığı aslında gördüğünüz gibi böyle bir dondurma söz konusu olduğunda kalıcılık sağlıyor. Ağ kullanımı da kalıcılık sağlar ise, yani sürekli bir Swift ağından çıkış ile beraber sürekli bir kripto para kullanımı e, açıklanır ise o zaman e, ciddi bir şekilde yukarı yönlü hareket kalıcılık sağlar. Diğer taraftan e, tekrar belirteyim, Rusya'nın hangi ağı kullanacağı çok çok önemli. Yani Ethereum ağını mı kullanacak, Uniswap'tan mı ilerleyecekler, daha düşük maliyetlerle Cardano tarafını mı ele alacaklar ki e, burada mümkün olduğunca e, Amerikan geliştiricilerin daha az olduğu alanı seçeceklerine eminim. Dolayısıyla Ethereum ağına bağlı olan bazı varlıklara yönelim gösterecekleri daha yüksek ihtimal. Bunu da söyleyebiliriz. Daha önce çünkü e, Putin ve ekibinden gelen açıklamalarda Ethereum ağına bağlı olarak ilerleyebileceklerine yönelik sinyaller verilmişti. Denemeler yapıldı mı yapılmadı mı şimdilik meçhul ama e, Uniswap gibi ya da e, Ethereum gibi ağlar kullanılabilir. Şimdi Berker Bey'den de Luna isteği gelmiş. Tabii ki yanıtlayalım. Şimdi bildiğiniz üzere yükseliş esnasında e, bu gibi birimlerde yükseliş esnasında sizlere daha önce de aktardığımız e, üzere piyasa katılımcılarının ne kadar orada güven duyduğu çok önemli. Güven duyabilmesi için geliştiricilerin çok sağlıklı bir şekilde ilerliyor olması önemli. Biz bu yükselişin bir benzerini daha önce de gördük. Bakın bu bölgede görmüştük. Ancak teknik anlamda bu desteklenmemişti. on üç ve seksen dokuz günlük hareketli ortalamalar gördüğünüz gibi kesişme yoluna doğru ilerliyor. Bu kripto paralarda ya da riskli varlıklarda orta vadeli yükseliş veya orta vadeli düşüş için e, sağlıklı bir görüntü oluşturduğunu, piyasa katılımcılarını tetikleyeceğini e, gösteriyor. Şimdi doğal olarak eğer burada bir kesişme görürsek, yani on üç periyotluk hareketli ortalama seksen dokuz periyotluk hareketli ortalamayı aşağıdan yukarıya doğru kesecek olursa, ki doksan üç dolar civarında bu şekilde seyretmeye devam ettiğimiz takdirde gayet mümkün. bir iki gün içerisinde bu kesişmeyi görebiliriz. Bu kesişmeden sonra piyasa katılımcıları bir miktar geri çekilme gösterebilir. Geri çekilmenin ardından hızlı bir şekilde tepki alımlarıyla karşılaşabilir. Senaryo bu şekilde ilerleme, e, ilerlemesi söz konusu olabilir Berker Bey. Bu şekilde açıklayalım. Temel konu burada, yani e, listelenmesi sonrasında düşüş mümkün olur umarım demişsiniz. Eğer çıkış gerçekleştirirse piyasa, yani karı realize ederse, ki o da şu şekilde gerçekleşebilir. Dediğim gibi kesişme yaşanır. Buradan bir kar realizasyonu görürsünüz. Kar realizasyonunun ardından düşüş ile beraber piyasa katılımcısı tekrar fırsatı değerlendirmek ister. Değerlendirdiği takdirde önemli bir yükseliş daha görürsünüz. O zaman e, all time high denen en yüksek, görülmüş olan en yüksek seviyeyi test etmiş olabiliriz. yüz doların üstüne hızlı bir yükseliş göstermiş olabiliriz. Senaryo bu şekilde ilerliyor gibi görünüyor. Eğer kesişme yaşanırsa beklediğimiz senaryoyu değerlendirebilirsiniz. AVAX'ı tabii ki yanıtlayalım.
Şimdi buradaki görüntümüze baktığımızda seksen dokuz günlük hareketli ortalamaya dokunduktan sonra kısmi bir geri çekilme gösterdiğimizi görebilirsiniz. Özellikle daha önce yayınlarımızda aktardığımız bir konu vardı. Ee, Ethereum veya Bitcoin E T F'leri ile alakalı e, dikkatli olmamız gerekiyor iki bin yirmi iki yılı içerisinde. Bunun da AVAX gibi, Uniswap gibi, işte e, bazı Pancake gibi birçok e, kripto birimlerinde benzer etkileri yaratabileceğinden bahsettik. Çünkü ağın içerisinde daha önce konuştuğumuz gibi yatırımlar e, tek bir yönde ilerliyor olsaydı eğer dönem dönem bu değişiklikler yaşanmayacaktı. Bütün e, bir korelasyon içerisinde ilerleyecekti. Ancak son dönemde de söylediğimiz gibi yapılan açıklamalar ve e, mühendislerin, geliştirici mühendislerin yapmış olduğu e, uygulamalar aslında baktığınız zaman ayrışmalara sebebiyet vermişti. Şimdi ise o ortamda bir savaş ve kriz e, konusu söz konusu olduğu için e, doğrudan risk fiyatlaması üzerinde gidiyoruz. Ha, ekstrem fiyatlamalar, az önce Luna'da görmüş olduğunuz gibi ekstrem e, fiyatlamalar gerçekleşebiliyor bazı birimlerde. Ama eğer bir değişiklik söz konusu değil ise, eğer bir e, geliştiriciler tarafından bir şey açıklanmadı ise doğrudan bu E T F başvurularına çok daha odaklı halde kalmanız gerekiyor. Çünkü ertelenmesi durumu söz konusu. Ertelendiği için de sürekli halde yükseliş kısıtlanıyor olacak bu birimlerde. seksen dokuz günlük hareketli ortalamadan iki kez deneme yapıp da daha sonrasında dönüş yapmamızın temel sebepleri aslında buydu. Yükseliş için yeterli güven ortamı ve yeterli hacim ula-, e, hacime ulaşamıyoruz. Bir kez daha bu durumla karşılaşabiliriz. Buradan e, geri çekilme gösterebiliriz. Ancak bu geri çekilmenin ne kadar derinleşeceği konusu, yetmiş doların altına ne kadar derinleşeceği konusu e, özellikle Ukrayna kriziyle bağlantılı da olacak. Orada bir çözümleme, bir rahatlama gördüğümüz takdirde biraz daha fazla artık kripto paraların yükselişiyle alakalı, yatırımların artışıyla alakalı sonuçlar görebiliriz. Bugün de heyetin, iki heyetin görüşmesi çok çok önemli olacak. Ee, Berker Bey, evet, short tehlikeli biraz. Ee, yani o noktaya eğilmek yerine kesişme yaşandıktan sonra geri çekilme gördüğümüzde alım fırsatını değerlendirmek daha mantıklı olacak. Onu söyleyebilirim. Şimdi dolar T L tarafına geçiş yapıyoruz.
Dolar T L tarafında gördüğünüz gibi on dört liranın üstüne taşındık ve yükselişimizi sürdürüyoruz. Jeopolitik olarak bir risk var ortada. Bununla beraber Türkiye'nin geliştirmiş olduğu, üretmiş olduğu insansız hava araçları ile alakalı yapılan açıklamalardan sonra Rusya'dan gelen sert e, açıklama Türk lirası üzerindeki baskıyı da artırıyor. Ukrayna'ya verilen destekler için destek veren tüm ülkeleri sorumlu tutacaklarını açıkladılar. Ve sürekli halde farkındaysanız e, Türk İHA'larının, SİHA'larının ne kadar iyi çalıştığını ya da işte Rus birliklerini nasıl vurduğunu e, anlatan e, haberlerle karşılaşıyoruz ama bunun getirmiş olduğu, yani ne kadar iyimser bir görüntü olsa da bizim e, bundan sonraki süreçte satışlarımızı belki kuvvetlendirecek olsa da aynı zamanda negatif de bir gelişme, Türk lirası üzerinde baskı yaratan da bir gelişme. Bunu da unutmamakta fayda var. on dört liranın üzerindeki seyirde on dört yirmi ve ardından on dört seksen hedefleniyor olacak. Türk lirası gelişmekte olan ülkelerin para birimleri arasında en kırılgan birim konumunda bulunuyor. Dolayısıyla mevcut e, jeopolitik konumu sebebiyle de e, riski çok daha fazla hissediyor diyebiliriz. Bu sebeple yükselişler daha ön planda. Şimdi Euro dolar tarafına gelecek olursak buradaki görüntümüzde Euro'nun önemli bir değer kaybı yaşadığını görüyoruz. bir on altmışa doğru derinleşmeye devam ediyoruz. bir on birin altına sarktık. Bakın e, Euro bölgesi evet doğrudan Avrupa Birliği Rusya'ya yaptırımlar uyguluyor. Doğrudan bu yaptırımların Rusya'ya karşı bir olumsuz etkisi var. Ama Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne alınması süreci, diğer taraftan Avrupa'da yükselen enflasyon, petrol fiyatlarının yükselişiyle beraber gerçekleşen yükselen enflasyon ve aynı zamanda bölgede üretimin enerji fiyatlarına bağlı bir şekilde düşüş gösterebilecek olması. Biliyorsunuz hane halkına yetecek kadar şu anda e, enerji kaldı, e, özellikle doğalgaz. Dolayısıyla bunların geliştirilmesi sürecinde çok ciddi bir aksama yaşanacak gibi görünüyor. Bu da Euro tarafında kayıplara sebebiyet veriyor. bir on altmış seviyesine doğru sarkmalar gözlemleyebiliriz. Bakın kritik seviyemiz bir sıfır dokuz doksan. Avrupa Birliği'nin artık daha ciddi e, hamleler yapabileceği, Avrupa Merkez Bankası'nın çok daha ciddiye alacağı nokta bir sıfır dokuz doksan. Yukarıda bir yirmi beş elli, aşağıda bir sıfır dokuz doksan. Daha önce açıkladığımız gibi defalarca bunu bu yıllar içerisinde dört, son dört beş senedir gerçekleştirdiğimiz yayınlarda aktardığımız gibi bakın bir yirmi beş elli civarları, bir sıfır dokuz doksan civarları şu bölgede Avrupa Merkez Bankası için kritik noktalar. Sebebi ticaretin gerçekleşmesi sürecinde özellikle e, ihracat ve ithalat dengesinin Merkez Bankası'nın istediği gibi ilerleyebilmesi adına Euro'nun çok ciddi bir kayıp yaşamaması ya da çok ciddi bir kazanım göstermemesi gerekiyor. Bu dengenin doğru şekilde sağlanabilmesi için ya da e, herhangi bir noktada stratejiyi modifiye edebilmeleri için doğrudan bu bölgede seyrediyor olması gerekiyor. Kritik noktaya kadar gelmiş durumdayız. bir sıfır dokuz doksanı aşağı yönlü bir şekilde kırabilecek olan bir gelişme yaşanır ise çok kuvvetli bir geri çekilme ile daha karşılaşabiliriz. Piyasa katılımcıları dolar pozisyonlarını arttırabilirler. O zaman bir sıfır dörtlere kadar sarkmayla karşılaşmış oluruz. Bu da Avrupa Merkez Bankası'nın stratejilerini negatif etkiler. Avrupa Merkez Bankası'nın stratejilerini değiştirir ve daha güçlü hamleler yapmasına sebebiyet verebilir. Euro lehine hamleler yapmasına sebebiyet verebilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Mümkün olduğunca Euro dolarda bu bölgede daha e, günlük işlemlere, uzun, orta ve uzun vadeli işlemlerden ziyade e, günlük işlemlere yönelmenizde fayda var diyebiliriz. Bu şekilde yorumlamış olalım. Gün içerisinde Euro bölgesinden gelecek olan enflasyon verisini, A D P tarım dışı istihdam verisini Amerika'dan, ham petrol stoklarını dikkatle takip etmeniz gerekir. Yine Fed Başkanı Powell'ın yorumlarını dikkatle takip etmemiz gerekir. Biliyorsunuz ayın on beşinde ve on altısında Fed toplantısı gerçekleşecek. Bir faiz artışı bekleniyor. Bugün de Kanada'dan faiz artışı bekleniyor. Şimdi Hacer Hanım'ın da söylemiş olduğu gibi hem Fed hem ham petrol stokları var. Her ikisine de çok çok dikkat etmeniz gerekir. Powell'ın konuşmasına daha doğrusu dikkat etmeniz gerekir. Çünkü eğer bir strateji değişikliği e, gerçekleşir ise bu strateji değişikliğinin içerisinde kesinlikle faiz konusu ve bilanço, bilanço daralması konusu e, piyasayı doğrudan etkileyecektir. Bunu göz ardı etmeyelim. Şimdi Hacer Hanım, e, danışmanınızla bu konuyu görüş, görüşmeniz daha sağlıklı olur. Yani kendi hesabınızdan, hesabınızın taşıyabileceği risk nedir? Bunu bilmeden söylemem e, çok doğru olmaz. E, petrol buradan alışa girilir mi? Açıkçası çok yüksek bir fiyat olması sebebiyle girmek çok sağlıklı olmayabilir. Ama Geri çekilmelere rağmen koruyabileceğiniz bir teminatınız varsa, yani stop out olmadan koruyabileceğiniz bir teminatınız varsa açılması da kazanç sağlanması da muhtemel görünüyor. Onu da söyleyebilirim. Ciddi bir e, hesaplama gerekiyor onun için. Mevcut e, hesabınızda, yatırım hesabınızda ne kadar tutarın olduğunu danışmanınızla görüşmeniz gerekir. Bunu da e, daha küçük bir kademe ile belki de açmanız gerekecektir ya da daha büyük bir kademe açtığınız takdirde kurtaracak bir hesabınız varsa buna göre de pozisyon almanız gerekir. Ancak şu anda oldukça yüksek bir seviyedeyiz. Ne düşüş hedeflenebilir ne yükseliş hedeflenebilir bir durumda şu anda. Onu söyleyebilirim. Her ikisi de benzer riskler içeriyor. Şimdi hem bütün soruları tamamladık hem de detayları aktarmaya çalıştık. Günün geri kalanında sizlere bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün dileyelim. Katılımınız için tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere.